Ben emekliyim diyorum bu kadar. Bizim, sizin gibi değil yani. Burada siz elli kilometre yol gittiğinizde ancak bir yere varabilirsiniz otuz kilometre. Bizim orada otuz kilometrede dağların her tarafından aşağı geliriz. O avantajımız var. Uludağ, Uludağ, Uludağ arkamızda. Hocam çekin Metin hocam, ben içeride seyrederim. Göndersin bana. Yok, işin gerçeği Metin hocamla tanıştığıma sevindim yani. Gerçekten ben ilk telefonu açmıştım. Telefonda şey oldu. Bu vardı daha bunun gibi birkaç tane daha motor vardı ama ben onlara bakmak şeyinde bulunmadım. Tenezzülde bulunmadım. Bir de telefonda konuşma gibi şey geldi.
Bir hareket yapmış bakalım.
Evet, hareketi yok. Son motorumuzda vedalaşıyoruz. Motor güle güle İnegöl dağlarında gezsin.
İyice şey Mustafa lastiğini ışıl ışıl.
Güzel.
Bursa dağlarında gezsin.
Biz de şey yapsaydık ya, bir artistlik olsun diye.
İnşallah.
Biz de artistlik olsun diye üstüne binseydik.
Hocam beraber beraber
Yani
doldur hocam sen de bunu.
depoyu doldurmana gerek yok. Yani şu anda dolu gibi görünüyor.
Dolu gibi duruyor da.
Şey yaparsın, otuz kırk kilometre gidiyor şey yandığı zaman. Işık, ışık yanar.
Yani tamam.
Şurada yanar. Kahverengi bir ışık yanıyor. Tamam mı? O kahverengi ışıkta e,
Yani teknik destek arkadaştan da yorulmuyorum. Aynısından var dedim ya bir tane daha.
anladım. Yani sen şu anda sana lazım. Zaten boş vitesi biliyorsun.
Ha, biliyorum biliyorum. Bir aşağıda bir yerden yukarıda.
Boş vites. Evet. E, şu anda boşta olduğu görünüyor.
Evet, evet.
Uzun kısa.
Biliyorum.
Bu da tamam. Sinyali biliyorsun.
Evet.
Kornayı biliyorsun. Menüyü de şuradan ayarlıyorsun.
Biliyorum mavi düğmede.
Menü. Başka da bir şey yok.
Evet.
Şurada zaten kırmızı yanar, şey sarı yanar. Sarı yandığında benzin e, bitiyor demek.
Yakıt.
Onun dışında başka bir şey yok. Var yani.
Görüntü güzel ya. Mobilet gibi falan durmuyor yani.
Yok. Aynısından bir tane var. Mavisinden var bir tane.
Siyah ama kara şimşek çok keyif.
Yok. Zaten siyah olduğu için geldik.
Keyif, keyifli bir renk. Şu sarıları da altın sarısı olsaymış daha key- acayip güzel gözükecekmiş.
Onda
Yok, çok güzel yakıştırmışlar. Yani şey olarak e, siyah ve sarı çok güzel girmiş şey olarak.
yok, siyah olması çok şey duruyor, ağır duruyor. Mavi olsaydı ben pek bilmiyorum, düşünmezdim yani.
Ya gerçekten de bunun siyahı tutuluyor.
Evet, siyah güzel.
Evet Mesut kardeş, güle güle kullan. Allah kaza bela vermesin.
Ayrı Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Fren ne oluyor? Onun için disk fren oluyor.
Evet.
Fren tabii. Allah'ın şeyi.
Vay, sıfır gibi duruyor ya.
Hocam son turu bedava. Gel gel.
Herkes merak ediyor camlarda.
Yok ya.
Son tur bedava.
Ha, ayrılamıyorsunuz.
He?
Ayrılamıyorsunuz bakıyorum.
Yok ya.
Ayrıldınız
Ben
Burada hocam
mı?
e, ayrıldık.
elektrik çarpıyor ya.
Gönül bağımızı kopardık.
Zevk almaya geldim.
Sinyale elektrik çarpıyor. Şey falan yapmaz değil mi size telefon?
Takacağız şimdi zaten. Getirip getirecekti. Evet, bay bay yapıyoruz. Tamam artık.